Esselamu Aleyküm. Afrika'dan, Sudan'dan Türkiye'ye kıymetli Dervişler Derneği hayır sahiplerimize selamlar olsun inşallah. Kıymetli hayır sahiplerimiz, şu an Afrika'nın Sudan ülkesinde El Ubey şehrinde bir yetimhanedeyiz. Öksüz ve yetim kardeşlerimizin yanındayız. Kardeşlerimize şu anda ziyarete geldik. Bugün sekiz adet kurban keseceğiz inşallah Teala. Kendilerine de şu anda Dervişler Derneği sorumlusu, hocası, başkanı muhterem Mehmet Akdemir hocamıza kendilerine de karınca kararınca sadaka olarak Dervişler Derneği adına hayır sahiplerimiz, sizlerin adına birinci elden Allah rızası için yetimlerimiz, öksüzlerimizin bir nebze yüzünü güldürmek için, bir nebze tebessüm ettirmek için, gönüllerini almak, kazanmak için sizlerin adına sadaka dağıtıyoruz. Bu sadakada emeği geçen bütün kardeşlerimizden Rabbim razı ve hoşnut olsun. Ne muratlar varsa ikram etsin, ihsan etsin inşallah. Rabbim kendilerini ailelerinden, evlatlarından, sevdiklerinden ayırmasın. Hatalardan, kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eylesin inşallah. Şimdilik Afrika'dan, Sudan'dan Türkiye'ye esselamu aleyküm. Hocam bir şey söylemek ister misiniz?
Teşekkür ediyoruz hayırseverlerimize. Allah razı olsun diyoruz inşallah.
Allah razı olsun. Esselamu aleyküm.